Demek ki 25 bin kişilik sayfaya kulak vermiyorlar. Bu kulak vermediklerine göre bunlar yönetici, idare, şef, amir, müdür olamazlar. Çünkü yönetici dediğin esen yelden, uçan yapraktan haberler olması lazım. Buradaki su patlağı dün gece canlı yayın yapıp bu su patlağını göstermiştik. Ama demek ki kulak vermiyorlar. Kulak vermeyenlere de kulak verilmez demek ki. Yani insanlar eğer bu yöneticiler, amirler, müdürler, memurlar her neyse bu yetkililer bu sayfadan bu suyu göremeyecek kadar küçüklerse, duyamayacak kadar duyarlısızlarsa, adamları, teşkilatları, istihbaratları yoksa bunlar yönetici olamaz. Bunların hepsinin değiştirilmesi lazım bir defa. Hepsinin değiştirilmesi lazım. Öyle sıcak odalarda, güzel koltuklarda oturmayla ben şefim, müdürüm, amirim, yetkiliyim, yetkisizim demeye gerek yok. Yetkili insan dün gece çektiğimiz bu canlı yayında gösterdiğimiz bu akıl almaz tonlarca su mesela dün akşamdan belli düşünecek olursak, daha öncesini bilmiyorum. Buradan giden suyun haddi hesabı bellisiz. Yani madem su bu kadar önemli, bu kadar zam geliyor, insanların faturasına yansıyor. O zaman bu suları kısacaksınız demek ki. Bakın buradan gelmiş, oradan gelen su buradan logara dökülüyor. O zaman siz ırmağa, direkt boruyu ırmağa bağlayın. Irmağa gitsin. Burası Cumhuriyet Mahallesi, Şehit İsmet Çelik'ten Parkı arkadaşlar.